Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lego Legacy Heroes Unboxed Netflix oynayacağız. Günlük girişimiz hemen başarımları toplayalım arkadaşlar, hemen şunları topla. Topla topla topla. Çok iyiyiz arkadaşlar. Ee, günlük giriş, ödülleri topla diyelim. Arkadaşlar şimdi inşa et diyelim. Şuradan oraya. Hemen şöyle. Arkadaşlar üç tane şundan alalım. Hemen şunu açalım. Açtık arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar Netflix'iniz varsa bunu indirmenizi öneririm. Normalde paralı sanırım. Ee, arkadaşlar şimdi seferler diyelim. Sembol avı. Savaşalım mı bunlarla? Güçlü müyüz arkadaşlar? Hadi yaparız arkadaşlar biz bunu. Yaparız, saplarız. Arkadaşlar bla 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 falan filan diyorlar. Biliyoruz arkadaşlar ben. Arkadaşlar böyle böyle yapılıyormuş. Hemen şuradan. Ay, yumurta atıyoruz arkadaşlar. Ama ama. Arkadaşlar kendi arkadaşına can verdi. Şuradan şunu atalım. Arkadaşlar aralarında Viking var.
Yirmi. Yirmi.
Wednesday. Ee, hemen. Oh my god. Şöyle. Of of of, bayağı canı az kaldı. Hemen şöyle.
Adım.
Yes arkadaşlar, bir tanesini hallettik. bir, iki, üç, dört, beş. Bizim beş, onların dört. Arkadaşlar of of of. Hayır. Ee, hemen şöyle kas yaptık. Yes arkadaşlar, onların iki.
Onların iki.
Arkadaşlar bizim takıma can verelim. Şöyle telsiz şeyi. Aa, arkadaşlar çok pis. Şöyle yes. Hadi. Bunu hiç yapmadık. Bir yapalım. Of! Ne fıçı gönderdik. Bak bak.
Ve arkadaşlar biz yeniyoruz. Oh my god. Galibiyet. Galibiyet.
Hı?
Devam et diyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben normal bir dünyaya gireceğim.
Yemi.
Setler diyelim. Bunlar ne arkadaşlar? Tam bir fikrim yok. Şöyle arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şöyle etkinliklere girelim bir. Git tehlikeli sular git. Arkadaşlar zaten ilk şeyini az önce tamamladık. Bir set beş kahraman gerekiyor. Set nereden? Seferler setler.
Kalkan. Benim kalkan geldi. Bana gidebilir
Arkadaşlar bu böyle yapılıyormuş. Haberiniz olsun. Böyle bunlar falan takılıyor şimdi. Arkadaşlar az önce set mi yaptık biz?
Evet, ben geldim hemen.
Arkadaşlar geri sarıyoruz. Zamanı geri sardık arkadaşlar. Bayağı hem de. Şimdi ileri sarıyoruz. Arkadaşlar tamam, set oluştu. beşte yok arkadaşlar. Etkinlikler. Git. Hadi ya. Arkadaşlar Helley diye birisi kahraman diyelim. Helley, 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 helley. Bir.
Az önce bir tane korsan adam inşa ettik. Hemen şöyle etkinlikler diyelim. İnşallah kabul eder, amin. Hemen git diyelim şöyle. Yo, Hedley kim? Kahraman. Hedley kim? Hedley. Hedley bu mu? Hedley hangisi? Çıldıracağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben sizi pek bekletmeden e, seferler diyelim, git diyelim. Şöyle savaş diyelim. E, tamam. Arkadaşlar bizim hatta setimiz de vardı hatırlıyorsanız. Of arkadaşlar, kaymayı şunun adı. Ninja Go'daki şey. Iy, iğrenç kustu üzerimize bildiğin. Diye şarkı söylüyor arkadaşlar. Çok garip. Arkadaşlar bayağı bir sarsıldık ya. Hemen şöyle. Telsiz yap. Telsiz daha iyi. Uyuyor. Ee, şöyle. Ee, hemen şöyle fıçı atalım onlara. Fıçı attık arkadaşlar. Arkadaşlar yani ayıp oluyor ama yani niye üstümüze kusuyor, kusuyorsunuz? Hemen şuradan. Yumurtayla düşman eziyorum. Arkadaşlar bunun canı doldu. Kışkırttık. Korsanımız gitti, onu dövdü geldi. Bak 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 bak. Ee, hemen şöyle tavamızla, yumurtamızla. Hayır, kay kay kay. Neden? Neden? Seni öldürdük bilmiyorum arkadaşlar. Cadı villa. Villa. Vallahi billah. Seni inşa ettik ama ne işimize yarayacaksın sen? Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Tabii yorumları açık bırakırsam. Uf ya, zar var. Zero Z al. Neydi onun? Zeyn. Zeyn var karşıda. İmdat. Korsanlarımız çöle geldi. Ve ne yapacaklarını bilemiyorlardı. Bla bla bla. Bla bla bla.
Arkadaşlar şimdi bak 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 bak. Arkadaşlar şimdi şundan bir tane. Şundan bir tane arabasına bindi. Of ya. Şundan bir tane. Şunu yenmemiz lazım. Gıt gıt gıt. Yumurtam sıcak. Arkadaşlar aldık onu. Arkadaşlar hemen yenmemiz lazım şunları ya. Şöyle hemen kılıç darbesi. Aa, pizza atlıyorlar bize arkadaşlar, pizza. Takımımızı azıcık iyileştirelim. Dıngır da dıngır falan filan işte. Arkadaşlar bu savaş bittiğinde ee, bu video kapanacak, haberin olsun. Bu videoyu bitireceğim birazdan. Arkadaşlar niye kışkırttık ya düşmanları? Pıçık pıçık pıçık. Bık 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 diye dönerek ilerledim. Şöyle hemen yumurtamızı atalım aşçıya, yemek yapsın bize. <laughs> İyi oldu arkadaşlar yani. Aşçı da bize yemek yapsın bir zahmet. İyileşemezsiniz. Bık bık bık. Şöyle hemen tavamızı aşçıya tekrar yumurta yapalım ama pişirmedi. Onun yerine öldü. Hemen arkadaşlar şöyle. Yes. Şöyle hemen bık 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 bık. Hemen şöyle kılıç hasarı. Şöyle hemen tava hasarı. Hemen şöyle telsiz hasarı. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik ama galibiyetle sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ee, bir dahaki videoda nasıl bir içerik üretmemi istiyorsanız ona um, çeke, çekerim arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu da burada bırak.